Merhaba sevgili arkadaşlar. Uygulama Akademisi'nde faydalı içerikler sunmaya devam ediyorum. Sarper Arıkan ben. Bugünkü içeriğimiz ki bundan sonra da muhtemelen birkaç video düşünüyorum, duruma göre bakacağım. Google Chrome'da özellikle Chrome ayarlarına biraz daha detaylı bakıyor olacağız. Çünkü kullandığımız tarayıcıların ayarları ile ilgili doğru bilgiye sahip olursak o tarayıcı ile ilgili özellikle yapacağımız ayarlara daha hızlı ulaşabiliriz veya ne anlama geldiğini bilirsek ona göre ayarları özelleştirebiliriz. Gerçi Chrome'u kurduğumuz zaman birçok ayarı otomatik olarak kendisi aslında varsayılan da bize yapmış olsa da yine de ayarların ne anlama geldiğini bilmekte fayda var. O zaman Chrome ayarlarına girmek adına videomuza başlayalım. Haydi bakalım.
w w w nokta uygulama akademisi nokta com.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi Google'ımıza bir Chrome'umuza bir gidelim.
Folder G. Geri dönüşü G. Google Chrome altı bölü
Chrome birden fazla bende profil şeklinde ayarlı ama ben tabi burada doğrudan ayarlara bakacağım.
Chrome iki.
Önce Chrome'u Enter'la açmış olduk. Alt tuşuna basarak menüsünün açılmasını sağlıyoruz.
Uygulama profil başlık düğmesi uygulama profil. Ye, yeni sekme.
Tabi önce bir tane profil seçmek lazım. Ben seçtim bir tane profil. Şimdi alta basıyorum.
Araç çubuğu. Menü sek, yeni sekme, yeni kay, yeni giz, geçmiş a, indirilen, yer işaret, metni küp, metni büyüt, tam ekran, yazdır üç, yayınla üç, bul üç nok, diğer araç, kes, c, kopya, yapıştır, ayarlar A on yedi bölü on dokuz.
Evet, açılan menüden aşağı yön tuşuyla ilerleyerek ayarları bulup Enter yapıyorum.
Ayarlar belge meşgul. Ayarlar belge meşgul. Chrome iki nokta.
Şimdi ayarlar ekranını şöyle bir taramak gerekirse hızlı dolaşım tuşlarıyla kullanabildiğimiz için bu arayüzü öncelikle E harfiyle arama alanına odaklanıyorum.
İleride yazı alanı yok. Menü menü ögesi siz ve Google. Menü başlık se ayarlarda ara yazı alanı.
Evet, daha sonra aşağı yön tuşuyla ilerleyelim.
Menü menü ögesi siz ve Google.
Siz ve Google şimdi göreceğimiz sekme.
Menü ögesi otomatik doldurma.
Otomatik doldurma seçenekleri, bir adres yazarken bu adres otomatik olarak e, çıkmasıyla alakalı ayarlar
Menü ögesi gizlilik ve güven. Menü öge
veya bir form alanında e, otomatik olarak bilgilerinizin gelmesi.
Menü ögesi gizlilik ve güvenlik.
Gizlilik ve güvenlik ayarları, web sitelerinin sizi taraması e, ya da işte bu tarama bilgilerini yönetme, çerezleri yönetme gibi ayarlar.
Menü ögesi görünüm.
Görünüm ayarları,
Menü ögesi arama motoru.
arama motoru seçenekleri,
Menü ögesi varsayılan tarayıcı.
tarı, varsayılan tarayıcı ayarı, yani e, bu işte H T M L dosyalarınız için olabilir ya da bir web sayfasını açmak istediğinizde hangi tarayıcının sistemde varsayılan olarak geleceği.
Menü ögesi başlangıçta.
Başlangıçta çıkabilecek seçenekler, diller, indirilenlerinize ulaşmak, erişebilirlik modları, sistem, e, sıfırla ve temizle ve uzantılarla yeteneklerini geliştirebileceğiniz ve bunları yönetebileceğiniz alan
Menü ögesi diller. Menü ögesi indirilenler. Menü ögesi erişilebilirlik. Menü ögesi sistem. Menü ögesi sıfırla ve temizle. Menü ögesi uzantılar. Menü ögesi Chrome hakkında.
ve Chrome hakkında.
Menü dışı başlık seviye menü menü başlık
Şimdi burada ilk seçeneğimizi ilk videomuzda biraz inceleyelim.
başlık başlık seviye bir ayarlarda ara yaz menü menü ögesi siz ve Google.
Siz ve Google dediğimizde burada Enter'a basalım ve H harfiyle
Siz ve Google başlık seviye iki.
Hızlıca başlık seviyesi ikide ne gibi ayarlar varmış bakalım.
Google Zekası Chrome apostrof da. Chrome apostrofu cihazlarınız arasında senkronize edin ve kişiselleştirin.
Şimdi Google, Google Chrome arkadaşlar hem Android'de hem işte iOS'ta var, Windows'ta var, Linux'ta var. Hangi platformda kullanırsanız kullanın, Chrome ilk kurulduğu zaman sizden bir mail adresi, Gmail adresi isteyecektir. Bu Gmail adresini girdiğiniz zaman, şifrenizde girdiğiniz zaman artık sizin herhangi bir platformda kullandığınız Chrome'daki yer işaretleri ve birçok seçenek otomatik olarak senkronize olabilecek anlamına gelir. Tabii ki bu senkronizasyonu açarsanız. E, senkronizasyon şu anlama geliyor. Siz herhangi bir platformda girdiğiniz e, ya da işte yer işaretleriniz var, yerimleriniz var daha doğrusu. Bu yerimlerinizi başka platformlara aktarabilirsiniz. Otomatik olarak oturum açtığınızda gelebilir, ayarlarınız gelebilir ve daha birçok şey. Yani siz herhangi bir platformdan bağımsız olarak Chrome'u kullandığınızda o Chrome'la ilgili her seçenek sizin yapmış olduğunuz diğer platformlara da gelir anlamına geliyor. Bakalım.
Sarper Arıkan. sarperarikan et gmail nokta com.
Ben bu hesapla oturumu açtığım için şimdi bu ayarlar bana gelmiş oluyor.
Düğmesi başka bir hesap kullan.
Başka hesap ekleyebiliriz. Yani kullanabiliriz.
Düğmesi senkronizasyonu aç üç nokta.
Burada senkronizasyonu açarsak mesela ayarlara girdiğimiz zaman e, doğrudan e, herhangi bir platformda da bizim burada kullandığımız ayarlar, işte yer işaretlerimiz hepsi gelecektir.
Alt sayfa düğmesi senkronizasyon ve Google hizmetleri. Link Google hesabınızı yönetin.
Burada hesabımızı yönetebiliriz.
Link Chrome profilinizi özelleştirin.
Chrome profiller birden fazla profillerle kullanılır e, istenirse. Birden fazla hesabınız olabilir, tek bir hesabınız olabilir ve buna profil atanıyor zaten. Dolayısıyla bunu tıkladığımızda açılacak sayfada profilimize isim verebiliriz, tema rengi belirleyebiliriz gibi gibi.
Link yer işaretlerini ve ayarları içe aktar.
Yer işaretleri ve ayarlarınızı içe aktarma yapabilirsiniz. Ee, burada ayarlarınızı işte e, diyelim ki siz bir yedeğini aldınız. O yedeğini aldıktan sonra buradan e, içe aktarabilirsiniz.
Link yer işaretlerini ve ayarları içe aktar.
Evet, siz ve Google kısmı bu şekilde arkadaşlar. Videoların çok açıklayıcı ve kısa olmasını hedefliyorum. Ama tabii ki ayar detaylarına göre değişir. Bu ilk videoda Chrome'un ayarlarına nasıl ulaşabileceğiniz, siz ve Google e, ilk seçeneği olan siz ve Google sekmesini bu videoda görmüş olduk. Bir sonraki videolarda ise e, diğer ayarlara bakıyor olacağız sevgili arkadaşlar. Uygulama Akademisi içeriklerini beğenmeyi unutmayın. Bununla birlikte Uygulama Akademisi'nde bu tarz içeriklerin daha da fazla sizlerle buluşmasını istiyorsanız arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz, abone olabilirsiniz ve desteğinizi bana gösterebilirsiniz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.